Şu an her tarafında karıncalanma var hocam. Biraz böyle rahatlamış gibiyim. Kafam, kafamdaki sorunlar bir anda bitti böyle.
Şaka yapıyorsun. Şimdi abi e, hoş geldin. Senin derdin ne?
Hoş buldum hocam.
Senin problemin neydi abi?
Çok gülüyorum hocam.
Çok gülüyorsun. Gülmek güzel bir şey. <laughs> Bunun, yani bunun nazar ya da sihirle alakası ne şimdi?
Hocam onun dışında şey var işte. Ee, bir ara sıra gelen böyle bir depresiflik ruh hali var. Ondan sonra içe çöken böyle bir huzursuzluk var.
Şimdi omzunda dünya yükü hissediyor musun?
Evet hocam.
Sanki böyle bütün dünya omzundaymış gibi. Göğüs daralıyor mu?
Evet.
Göğüsün de daralıyor. Onun dışında o düğün meselelerini anlatsana. Düğünden sonra sen neler hissettin?
Hocam düğünden sonra işte e, hastalan hastalanıyorum sürekli.
Hastalanıyorsun.
Evet, ondan sonra e, yataktan çıkamıyorum. Biraz kendim
Ne oldu? Onu bir baştan anlatsana. Ne oldu da düğüne gittin, sonra geldin, kaç gün yattın, ne oldu? Bir detaylı anlat.
işte düğünden geldiğim zaman bir ruhsal olarak çökmüş hissediyorum hocam böyle bir kötü aynen.
Hissediyorsun.
Hiçbir şey yolunda gitmeyecekmiş gibi. Ondan sonra <laughs> Mesut abi niye gülüyorsun?
Şey, ne, ne diyorsun? Yakışıklı olmak bir bela mı?
Vallahi belamı bilmiyorum hocam ama başa, başa dert.
<laughs> Herhalde senin güzelliğine nazar değdiriyorlar tabii. Sen oradan düğünlere gidiyorsun.
Yok yok estağfurullah. Evet
Ondan sonra geliyorsun, nazar değmişler. iki seksen yatıyorsun. üç hafta kendine gelemiyorsun.
evet
Abi o zaman sen de güzel giyinmeyeceksin ya. Şimdi Resulullah Aleyhisselam ne diyor? Nazardan korunmanın en güzel yolu nimeti gizlemektir.
evet
O yüzden ne yapacaksın abi? Biraz kendini çirkinleştireceksin, tamam mı? Şimdi bir çirkin çirkin dolaşacaksın. Yani insanlar gördüğü zaman böyle yüzünü çevirecekler. Sen böyle güzel giyiniyorsun, gidiyorsun. E sonra nazar değdiriyorlar. Ha tamam, ben bunu espri olarak söylüyorum ama gerçekten söylediğimde bir haklılık payı var yani. Yani insanın kendi üzerinde olan nimeti gizlemesi lazım.
evet hocam.
Evet. Başka?
Başka onun dışında ara sıra gelen yine bir moral moral komple gidiyor hocam yani.
Nasıl oluyor abi? Onu bir detaylı anlat.
Bir anda oluyor böyle. Akşam neşeliyken sabah bir uyanıyorsun çökmüşsün böyle.
Ha, bak işte ani ruh değişimleri, sebepsiz yere üzülme ya da sebepsiz yere sevinç. Bu genel itibariyle ruhsal problemlerle, nazar ya da sihirle ilişkilendiriliyor. Şimdi diyelim ki baban sana kızdı ya da işte ne bileyim eşinle, nişanlınla takıştın, bir şey oldu. Üzülme bu normaldir, psikolojidir. Ama sebepsiz yere oluyorsa burada bir nazar ya da sihir vardır. Ve hakikaten üzüldüğün zaman neden üzüldüğünü, sevindiğin zaman neden sevindiğini bilemezsin. Başka?
Olabilir hocam. Onun dışında Biraz odak problemleri yaşıyorum hocam. Hiç odaklanamıyorum.
Şimdi o odak ne zamandan beri sen bunu yaşıyorsun?
Liseden sonra.
Liseden sonra, yani yaklaşık kaç seneden önce?
Evet. Seneden beş altı senedir var hocam.
O odak problemleri şey olabilir, nazar olabilir. Onu e, bir sihire okuyacağız, tamam mı?
Aha.
Sihirden sonra genel olarak bir nazara bakacağız. E, başka?
Başka onun dışında bir şey yok hocam yani.
Tamam abi, şu an ben sana okutuyorum, tamam mı?
Dua. Tamam.
Öncelikle sihirle başlayalım. Sihirle ilgili e, benden sonra tekrarla.
Evet. Tamam hocam.
Ne hissettin? Bir şey hissettin mi?
Allah hocam. Yani
Ağırlık, hafiflik herhangi bir bedende ya da psikolojik olarak
hmm, şu an bir, bir şey hissetmedim hocam.
bir şey hissetmedin.
Yok.
Tamam. Şimdi nazara okuturalım. Allah mezil, kulle şey, esabeni munzu, selasete eşhur, ezil ezil ezil.
Allah'ım ezil. Kule şey. Hesabını muzu. Selasete eşu. Ezil ezil ezil.
Evet abi, ne hissettin?
Ee, şu an daha çok gözüm açılmış gibi hocam.
Aa, bu üç aydan bu yana değen nazar için. Yani <laughs> gözü açılmak şimdi e, hani daha uyanık oldun mu? Daha kurnaz mı anlamında.
Evet. Biraz böyle rahatlamış gibiyim. Kafam, kafamdaki sorunlar bir anda bitti böyle.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Nasıl oluyor ya? Yani bir insanın kafasındaki sorunlar nasıl oldu bir anda gidebilir ya?
Bir anda gitti hocam. Şu an çok rahatım.
Peki kafanda nasıl sorunlar vardı ki şu anda bir anda gitti?
Gerginlik vardı üstümde hocam. Sıkıntılar vardı böyle.
Allah Allah.
Yani
Peki vücudunda herhangi bir karıncalanma ya da böyle bir sanki...
şu an her tarafında karıncalanma var hocam.
Oo.
Evet.
Peki böyle ayaklarına ya da ellerine doğru böyle gidiyor mu onlar, yoksa
Var. Var var. Var o taraflarda. Oralara doğru gidiyor.
oralarda oluyor?
Evet.
Hmm. Daha da okuyalım mı?
Olur hocam.
O zaman sana yazdıralım.
Allahümme ezil kulle şey esabeni munzu selaseti eşhur ezülü ezülü ezülü.
Evet, yaklaşık yirmi defa okudun. Ne hissediyorsun?
Evet hocam.
Ne hissettin?
Hocam bir rahatlama hissettim. Yine bir karıncalanma geldi.
Bu okuduğun seferde yine öyle, öyle mi?
Ayaklarım. Evet.
Daha başka?
Daha başka şu an böyle kafam resetlenmiş gibi.
Vay be. <laughs> İyiymiş.
Rahat hissettim. Evet hocam.
Vallahi keşke bizim de bir düğme olsa, <laughs> şöyle kafamızı bir vücudumuzu her yerimizi resetlesek, değil mi?
Ha? Vallahi hocam. Güzel iyi geldi.
Tamam, o zaman sen bu duayı okuyorsun Muhammed, e, Mahmut.
Tamamdır. Tamam.
Sen e, bu duayı okuyorsun. E, herhangi bir etki kalmayıncaya kadar bu duayı okuyacaksın sonraları. Etki kalmadığı zaman bırak, artık o nazarın üzerinde, üzerinde bir hükmü kalmaz, tamam mı?
Hadi inşallah hocam.
Şimdi bu üç aydan bu yana sana değen nazar için, ayrıyeten beş seneden bu yana değen nazar için ben sana yazıyorum.
Evet.
Sen oku.
Olur hocam size zahmet. Allahümme ezil kulle şey hesabını munzu hamseti senevat ezilü ezilü ezilü.
Tamam, yeter. Yaklaşık olarak yirmi defa okudun.
Evet hocam.
Ne hissediyorsun bunda?
Hocam bu da çok rahatlattı ya.
Nasıl abi? Bunun diğerinden farkı ne?
Yani bu biraz daha böyle yatıştırdı sanki, şey yaptı.
Yatıştırdı.
Aynen.
Peki bir kelimeyle nasıl oluyor bu tarz şeyleri hissediyorsun?
Yani ben de anlamadım hocam.
Bir cümleyle.
Ben
Hani yirmi defa bir satırlık dua yani.
he.
Hani iki satır desen iki satır bile değil.
Ne yazıyor hocam burada? Anlamı ne?
Diyor ki Allah'ım beş seneden bu yana bana değen her şeyi gider. Yani bu şey içerisinde e, nazarda, e, hasette yer alıyor.
He.
Yani tamam. Şimdi o zaman e, bunu da okuyorsun abi, tamam mı? Bu da yine aynı şekilde etki kalmayıncaya kadar. Şimdi demek ki senin dertlerin genel itibariyle nazarmış.
Tamamdır hocam.
Son olarak sana e, güzellikle ilgili ya, ya da işte yakışıklıkla ilgili bir dua okutturalım, tamam mı?
Tamam hocam.
Ondan sonra da olayı noktalayalım.
Tabii hocam olur.
Ben sana duayı yazıyorum tekrardan.
Allahümme ezil kule şey hesaben ilil cemal ezül ezül ezül.
Evet. Okudun. Ne hissediyorsun?
Evet hocam. Bunda bir şey hissetmiyorum hocam şu anlık.
Tamam. O zaman e, güzellikle ilgili senin nazarlık bir olayın yok artık. Her neyden desin, değmişse.
Demek ki <laughs> demek ki demek ki güzel değil. <laughs>
<laughs> Yani tabii biz yakışıklılık diye okumadık. Güzellik diye okuduk.
Ha, ondandır hocam büyük ihtimal.
E, yok. <laughs> Belki boyuna posuna değmiştir artık.
Olabilir vallahi.
Ya bu kelimelerin seçici olması önemli. Hani şimdi e, uzunlukla ya da insanın özellikle vücudunun iri olması ile ilgili nazar değmişse güzellikten farklı bir şey oluyor. Güzellikle ilgili değmişse de bu sefer boy posa şey yapmıyor. Onu böyle detaylı detaylı teker teker okumak lazım ta ki e, şeyi bulana kadar. Ama önemli değil. Önemli olan şey, senin bugün iki tane büyük olayın var. Bir tanesi üç aydan, diğeri de beş seneden bu yana değen iki tane farklı nazar duaların var. Sen bunları okuyorsun abi, tamam mı? Hiçbir etki kalmayınca kadar ondan sonra bırakıyorsun. Bıraktığın zaman haleti ruhiyene bakıyorsun. Herhangi bir problem olduğu zaman, kaldığı zaman tekrardan seninle konuşuyoruz.
Tabii olur hocam. Çok sağ olun.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler hocam.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.